Van Büyükşehir Belediyesi meslek edindirme kursları 18 farklı branşta 98 kurs ile Vanlılara hizmet vermeyi sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan pastacılık kursu yeni pastacıların yetişmesine imkan sunarken birçok kadının da ev ekonomisine destek oluyor.
Van Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan pastacılık kursu yeni pastacıların yetişmesine imkan sunarken birçok kadının da ev ekonomisine destek olmasına yardımcı oluyor.
Biraz açarak.
Büyükşehir Belediyesi meslek edindirme kursları 18 farklı branşta 98 kurs ile Vanlılara hizmet vermeyi sürdürüyor. Bu kapsamda Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanlığı tarafından açılan pastacılık kursunda kadınlar tarafından büyük ilgi görüyor.
Pastacılık kursu çok büyük ilgi görüyor kadınlarımız tarafından. Bayağı kursiyerimiz var ve bu kursiyerlerimiz bu kursta hem kendileri sosyalleşiyorlar hem de ev ekonomilerine katkıda bulunuyorlar. Çünkü bayağı sipariş aldıklarını söylüyorlar. O anlamda çok memnunlar. Biz de böyle bir işe vesile olduğumuz için çok mutluyuz.
Hafta içi her gün belirli saatlerde eğitim alan kursiyerler, pasta ve çeşitlerinin yapımını uzman eğitmenler tarafından uygulamalı olarak öğrenerek meslek ediniyor.
Olabildiğince kendimi en üst seviyeye doğru çıkarmak istiyorum. Hatta hayallerim de var. Yurt dışında pastacı dükkanı açmayı düşünüyorum. Bilmiyorum, elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum ve hani sayfamı açtıktan sonra siparişlerim gelmeye de başladı. İnsanların dikkatini de çekebildim bu konuda. Yani mutluyum. Bu konuda kendimi olabildiğince geliştireceğim inşallah.
Yaklaşık 3 ay boyunca sürecek olan kurs eğitimi sonunda kursiyerler, İl Milli Eğitim Bakanlığı onaylı ustalık belgesi almaya hak kazanıyor.
Kursu tercih ettim. Bir denemek istedim. Geldikten sonra da kurs ortamı, hocamız çok memnun kaldım. Geliştirdim de epey kendimi. Sipariş de alıyorum evde. Bu açıdan düşündüm. Çok da memnunum.